Bu ne müthiş faaliyet ve bu ne muazzam hizmet. Hatta o hadimlerden birisinin 80 yaşından sonra hastalıklı halinde şu mübarek ihtiyarın mücahedesine bak. Şu durmak bilmeyen, yorulmak bilmeyen fedakarlara ve şu herkesten daha genç, daha dinç kahramanlara nazar eyle. Risale-i Nur'un zahiri müellifi olan Said, yalnız Risale-i Nur'un bir şakirdidir. Yine o şakirtler birer birer bu Anadolu'da, şu mübarek millette Risale-i Nur'un neşri ve muhafazası ve o nur Kur'an'ın yerleşmesi için nasıl gayretler ve hizmetler ediyorlar. Üç dehşetli hapisler, 30 senelik nefi ve inzivalar ve türlü türlü azaplar, işkenceler ve bir şakirdine verilen 20'ye yaklaşan zehirler ve bu uzun ahvallerde nice gözlerin görüp görmediği çileler, ızdıraplar hep bu nurun uğrunda değil mi? Bir gardiyanın azaplı hiddetine, bir çavuşun işkenceli hakaretine karşı o ihtiyar, bir çavuşun işkenceli hareketine karşı o ihtiyar şakirdin sükût edip tahammül etmesi yine bu sevgilinin hatırı için değil mi? Ona nazar ermesin, o yabani ellerle kirlenmesin deyip kendini feda eden işte bu fedakarlar, Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri bu Saidler değil midirler? Şimdi de sevgili Nur talebeleri, dersi Kur'an'da muhatapları ve Nur'un ilk talip ve müştakları ve naşirleri ve bizim muhterem ağabeylerimiz, hem bir cihette üstadlarımız ve büyük kardeşlerimiz olan Hüsrevlerin, Hafız Alilerin, Tahiri ve Mustafa'ların memleketine, Nuri ve Rüştülerin, Sabri ve Süleymanların şehrine ve onların yanına gidiyorlar. Niçin ve neden? Hikmetini onu sevk eden Allah bilir. Bu hakir ise bir hikmetini böyle zannettim ve tahayyül ettim. Saidlerimiz koşuyorlar. Hem müşfik bir annenin evladının arkasından koşmasından daha ziyade bir şefkat ve muhabbetle koşuyorlar. Bazen kanlı gözyaşları ve acı feryatlarla ve işitenleri ağlatacak eninlere koşuyorlar, ağlıyorlar, bazen de gülüyorlar. Fakat daima koşuyorlar. Ama kimin arkasından koşuyorlar ve ne için koşuyorlar? Evet, onlar Risale-i Nur'un arkasından koşuyorlar. Müslümanların imanına hizmet için, Allah için koşuyorlar. En büyük vazifemiz budur. Hayatımızın gayesi de budur. Neticesi de budur. Saadeti de budur diyerek koşuyorlar.
Birisi 83 yaşında ihtiyar, hasta olduğu halde Anadolu yaylalarında, İslam ovalarında, ecdadın at üstünde cihad ettiği vadilerde namusu millet ve şerefi din için şehitlerin al kefenleriyle yattığı mübarek topraklarda koşuyorlar. Hem öyle topraklar ki her bir karış toprağında ve her bir bucağında İslam'ın şerefi dalgalanan bu Türk diyarında koşuyorlar. Ellerinde Risale-i Nur'un yaldızlı sayfeleriyle Anadolu'yu deveran edip alemi İslam'ı cevelan ediyorlar. Kurumaya yüz tutmuş bağlar, bahçeler, ab-ı hayat bekleyen ovalar ve susuz kalmış biçare yolcular ve zindanlar içinde inleyen ve zindanlar içinde inleyen zavallı mahpuslar, elemler içinde kıvranan marizler, yoksullar ve ölmeye yüz tutmuş mahlukat, bak nasıl bu deveranla, bu nurani faaliyetle yeniden dirilmeye başlıyorlar. Bu mai Nisan arkasında bu topraklar bak nasıl kabarmaya, yeşillenmeye başladılar. Bu taze hayatla bak nasıl yurdumun ağaçları çiçeklenmeye, meyvedar olmaya ve ıssız ovalar gül gülistan olmaya, hassiz yeşil kuşlar, bülbüller ötmeye, pür neşe terennüm etmeye başladılar. Dikkat et! Bak Bahadır ecdadımızın sıtmadan bir deri bir kemik kalan torunlarına bak. Şimdi bu memlekete semai rahmetten nehirler gibi boşanan ab-ı hayatla ve nesim-i baharla nasıl şifa bulmaya başladılar. Çocuklar neşelerinde, büyükler faideli sanatlarında devam ediyorlar. Yepyeni bir hayat, taptaze nurlu bir nesim-i bahar bu Anadolu memleketinde ve İslam illerinde esmeye başladı. Nazar ile bak şu mübarek ecdada, kabirlerinde titreşen, ağlayan, feryad-ı figan eden dedelerimize dikkat et. Ve zemin yüzüne muntazır olan gökteki ervah-ı aliyeye ve melaikelere göz gezdir. Bak nasıl sürur içindeler. Tebrik ve tahmid vazifesiyle Halik-i kainata şükranlarını arz ediyorlar. Ve nurani babalarınız kabirlerinden sizlere selam gönderiyorlar. Ve bizi azaptan kurtardınız, kabrimizi pürnur, kalbimizi mesrur eylediniz evlatlarımız diyorlar. Allah sizden razı olsun diyorlar. Safahatında İslam'ın garipliğine, İslam'ın bikesliğine ağlayan, Ya Rab bu uğursuz gecenin yok mu sabahı diye zulmetten feryat eden, o nuru gönder ilahi, asırlar oldu yeter, bunaldı milletin afakı, nurlu bir sabah ister diye Hakk'a yalvaran ve doğacaktır sana vaat ettiği günler Hakk'ın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın diye Ümit ve teselli gösteren o milli şaire ve o gibi ağlayan, Ya Rabbi bana ve neslime bir nur ver diye niyaz eden müttakilere bir de şimdi bak nasıl mesrur ve memnunlar. Allah'a şükrediyorlar. Hem kendi vatanlarında hem kendi zamanlarında tulu eden bu nur-u Kur'ani'yi ve bu hakikat güneşini bak nasıl alkışlıyorlar, tebrik ediyorlar. Bak birer birer şu memleketin, şu İslam diyarının her bir köşesinden, her bir hanesinden, her bir köy ve bucağından, ormanlarından, ovalarına, nehirlerine, denizlerine kadar ve her bir ferdinden, yavrusundan, ihtiyarına kadar, mezarlarında bekleyen hadsiz ecdadından, semalarında tayaran eden ervahına kadar bütün İslam diyarı ve bu Anadolu bak nasıl bir bahar ve bayram havasının neşesiyle dolmuş. İslam'a zafer ver, bizi kurtar, bizi güldür, adamızı et, hak ile yeksan, yine ey nuru Furkani, her belde-i İslam ile olsun bu yeşil yol, ta haşre kadar cenneti canan, yine ey nur imani diye olan ariflerin niyazı, bak nasıl dergâh-ı rahmette kabul olmuş, kabul edilmiş. Sakın ey kardeşlerim, bu sönük ifadelerin bazı sevimli hayalat gibi görünen çehresini bir tasavvurat zannetme. Hem söyleyen ben değilim. Şu sema denizinde ezeli parlayan güneşin ziya ve inikasıyla lemaan eden hadsiz envacı bahar gibi nurlardaki hakikatlere karşı teşekküre gelen hadsiz lisan ve mukabeleden bir katredir bu ifadeler. Dinle, nur şualarında derc edilen işaret-ı Kur'ani'yi ve işaret-ı Aleviye ve keramat-ı Gavsiye'deki kutsi zemzeme-i ihbarata kulak ver ve hadisat-ı zamana göz gezdir. Nasıl aynı hak ve mahz-ı hakikat olduğunu göreceksiniz. Ve onurlu sözleri bağrınıza basacaksınız. Bir de onurun iştiyaklı ve incizaplı şakirtlerinin derslerini dinle. Bu anasır yüzüne her ne kadar çekse hicap, yine haksın, buna şahit yine Kur'an olacak. Kab-ı Kavseyn'den alıp dersimi bildim ki ayan, o güzel nuru Kur'an manevi sultan olacak, müşahadesini işit.
Sabredin. Tamam.
Vallah bunu ben ezelden eyledim ezber. Risale-i Nur'dur vallah bir müceddid-i ekber. Ne kadar doğru olduğunu anla. Buna kıyasen bu nura hayatıyla, hizmetiyle, gayretiyle, incizabıyla tam aynadarlık eden Husrevlerin, Hafız Alilerin, Feyzilerin, Hulusilerin, Mehmetlerin, Ahmetlerin feyizli ve cemalli hal ve ahvallerine bak. Binde bir dile gelen aşklı ve iştiyaklı gönüllerine, kelamlarına nazar eyle. Daha sonra ehli tahkik erbabının ilanatına kulak ver. Ehli fen ve mekteplilerin tetkikatının neticesini gör. Her taife ve her meslek erbabının kemali takdir ve tebrikini mütalaa eyle. Merhum Fetva Emin Ali Rıza Efendi'den, merhum Vehbi Hoca'ya ve emsali müderris ve müfessirlere kadar ve ilmi teceddüdün yüzler mütehassıs profesörlerine ve alimlerine kadar bütün bu taife ilmiye ve ehli tahkik zevat-ı kutsiye bil ittifak Risale-i Nur'un hakkaniyetine ve Kur'an-ı Kerim'in hakaikine varis olduğuna ve bu zaman ahirde bid'a ve dalaletlerin istilası zamanında ehli imana ihsan edilmiş bir nur mev'udu ilahi, bir menba ilmi irfan ve bir mahzeni hakikati Kur'an ve bir davaya Hazreti Rahman bulunduğuna imza basıyorlar ve dava ediyorlar, derk eyle. Bu kadar muhbiri sadık ilanatçılar ve bu kadar çeşitli erbabı tahkik muhakkikler ve hakikat-ı aynel yakın yetişen bu kadar zatlar hiç mümkün müdür ki yalan söylesinler veya körü körüne bağlansınlar, haşa, zulmeti ziya zannetsinler, hiçbir cihetle ihtimali yok ve mümkün değildir. En şiddetli imtihanlarda ve kavurucu elemli hallerde ve yakıcı çorbalarda ağızları yandığı halde derslerinden vazgeçmeyen şakirtlerin uzun senelerdeki sabır ve metanetlerine bak. Maddi ve manevi herkesin perestiş ettiği menfaat ve makamları terk edip veya hiç iltifat etmeyip bütün kuvvetleriyle ve bütün hissiyatlarıyla bu nura sarılmalarına dikkat et. Katiyen anlayacaksın ki Risale-i Nur'da muazzam bir hakikat ve gayet kutsi bir kemali tam ve tam bir güzellik mevcuttur. Reddedilmez ve inkarı gayrı kabil bir bürhan-ı bahir göze çarpıyor. İşte bu 20-30 seneden beri bu binler bahtiyar talebeler, müdakkikler, Risale-i Nur'u mütalaa ve bilhassa müellifinin bütün hayat ve ahvalini en ince meşrebine, hususi hayatına kadar bütün haliyle tetkik ve mütalaa ettikleri ve gözleriyle gördükleri ve bir kısmı hizmetinde bulunmalarıyla bil müşahede o zatta hizmet-i kutsiyesine münasip bir ihlas ve samimiyet ve fedakârane hizmette bir mertebe kemalat görüyorlar Bu kemalat ise Risale-i Nur hizmetini dünyevi ve şahsi menfaate alet etmemek ve bu Risale-i Nur'la ehli imana hizmet etmeye, yani bu iman hizmetini manevi makamata ve manevi rütbelere alet etmemek ve vesile kılmamak gibi bir evsafla ekmeliyet suretinde tecelli ve tezahür etmektedirler. Kemalattan maksadımız da budur. İşte ey üstad, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinde biz zarure kendisini gösteren bu ekmeli cemal ve kemalat ve güzelliğine karşı ve ona bakan ve onu bağrına basıp mütalaa eyleyen talebe ve müştaklarına verdiği hadsiz hakiki feyizli ihsanatına mukabil, işte fıtraten insan kemale, hüsün ve ihsana perestiş edip hediyelerle teşekkürünü arz etmek istemesi sırrınca bu mütalacılar ve nur talebeleri gibi bu fakir dahi hediyeler vermek arzu ediyorum. Sahiplerimize hakiki talebeler ve şakirtler olmak istiyoruz. Husrevlerin, Hafız Alilerin ve Feyzilerin ve Hulusilerin ve Mehmetlerin ve Ahmetlerin arkalarında. Elhamdülillahi Rabbil alemin alel imani vel Kur'an vel İslam ve risaletin nur. Hamden bi'adedi zerratil kainat ve enva'il mevcudat vel mehlukat ve tesbihatiha ve tahmidatiha demek istiyoruz. El baki huvel baki. Çok kusurlu talebeniz Samsun'da mevkuf Mustafa Sungur.
Allah hayır versin.
Amin.
Allah kusurumuzu
Amin. Amin.
Kitapları herkes cebine koyabilir.
Kitapları diyor herkes cebine koyabilir.